Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Sakar Bebek. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ın bir bölümüyle devam ediyoruz. Yanımda arkadaşlar Oğluş ve Mahmut var. Hepiniz hoş geldiniz.
Ana hoş bulduk Sakar, nasılsın, iyi misin?
İyiyim valla Mahmut, sen nasılsın?
Ana ben de iyiyim, teşekkür ederim.
Hoş bulduk baba.
Hoş bulduk oğlum, hoş bulduk. Ne yapıyorsun, nasılsın?
İyiyim baba, sen nasılsın?
İyiyim oğlum ben de. Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi şöyle bir küçük arkadaşlar alanın içindeyiz. Bugün bu alan içinde neler yapacağız oğluş?
Baba bugün bu alanın içinde tsunami'den korunabileceğimiz en iyi evi yapacağız.
Evet evet evet. Mahmut, sence hangi şeyden yapalım, bloktan yapalım?
Ana vallahi benim aklımda bir tane blok var aslında.
Ne biliyor var lan?
Ana bugün sizle beraber ana vallahi kartondan yapacağız.
Kartondan mı? Lan kartondan evi mahveder lan. Karton diyorsun, adı üstü su gelecek.
Harbiden Mahmut abi ya.
Ama bir şey diyeyim mi sizlere? Belki Mahmut'un dediği doğru olabilir.
Ana nasıl doğrulacak la? Suyla gider ki harbiden.
Belki gitmez. Nereden biliyorsunuz? Çok sağlam yaparsa.
Ana harbiden la. Hadi yapak la o zaman.
Tamam, peki önce yapmadan önce arkadaşlar siz de böyle videonun devamı için videomuzu like atmayı arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın ve bildirimleri açın arkadaşlar. Hemen şimdi yapmaya başlıyoruz o zaman. Hadi bakalım Mahmut. Hazır mısınız? Hadi gelin beni takip edin. İlk önce siz beni bir izleyeceksiniz, ben yapmaya başlayacağım. Oğluş, hazır mısın sen?
Hazırım baba. Hadi bakalım yapabilecek misin?
Yapacağım tabii lan. Ne zannettin beni? Neyse şimdi arkadaşlar yapmam gereken tabii ki de e, karton almak. Şöyle kartonumuzu alalım. Evet arkadaşlar, şimdi ilk önce yapmamız gereken şöyle tabii ki de game mode'a geçtim. Hızlıca şöyle yan taraftan arkadaşlar kapatalım. Bakalım arkadaşlar dedikleri gibi olacak mı? Sizce doğru mu yapıyorum?
Ana tabi doğru yapıyorum. Başka nasıl olacak la yoksa? Ana vallahi güzel oluyor ha.
Bence de güzel oluyor ya. Ama en başta yapacağım. Beklesenize, ben bu bloğu beğenmedim.
Baba nasıl olacak ki başka?
Bak böyle daha güzel.
Ana baba. Harbiden kartonlar ev yapıyoruz ha.
Evet oğlum. Kartondan ev yapıyoruz. Bakalım arkadaşlar bu yaptığımız kartondan ev tsunami'ye dayanıklı olacak mı? Umarım arkadaşlar dayanıklı olur.
Ana vallahi dayanıklı olacak gibi. Baksana ne güzel yapıyor. Biz hiçbir şey yapmıyoruz la.
Siz zaten hiçbir şey yapmıyorsunuz ki. Bana yardım bile etmiyorsunuz. Neyse arkadaşlar ben onlara nasıl bir şey yapacağımı biliyorum. Sizi burada bir bırakayım da görün siz.
Hayır baba ya, nasıl biz burada kalalım? Allah tsunami bizi yok eder geçer.
Eee tabii yapıp geçecek. Yardım etmezseniz yok edip gidecek tabii ki. Şöyle arkadaşlar burayı hallettim. Tamamdır. Şimdi hızlıca şöyle üst tarafını da bir halledelim. Bir kat daha çıkacağım arkadaşlar. Daha fazla çıkmayacağım. Bakalım nasıl, güzel olacak mı? Umarım arkadaşlar güzel olur. Şöyle. Hop. Bu tarafı halledelim. Tamam. Bu tarafı da halledelim. Ee, şöyle. Hop. Burayı da halledelim. Şöyle şöyle.
Hop güzel oldu. Tamam. Şöyle hop tamamdır. Arkadaşlar sizce nasıl oldu evimizin bu kısmı? Bence güzel oldu, ben beğendim.
Ana vallahi harbiden güzel yaptın lan Sakar, büyük oldu.
Evet büyük oldu. Şimdi biraz cam ekleyelim. Şuradan iki tane cam. Buradan iki tane cam. Buradan da iki tane cam arkadaşlar. Şuradan da. Bakalım camları arkadaşlar yıkılabilecek mi? Umarım camları kıramaz. O yüzden siyah cam yapacağım arkadaşlar. Bakalım siyah cam bayağı dayanıklı olabilecek mi? Şöyle şöyle yaptım. Tamamdır. Böyle güzel oldu arkadaşlar. Şöyle yaparsam belki daha iyi olabilir. Hop tamam, ikili kapı. Şimdi camlardan hemen arkadaşlar şu siyah cam alayım. Şöyle katayım. Hop böyle kattım buraya da. Hop şurayı da katalım arkadaşlar. Buraya da kattım. Oğlum.
Efendim baba, yağmur yağıyor.
Oğlum harbiden yağmur yağıyor. Acilen üstünü kapatmam lazım. Of, tsunami'nin geleceği arkadaşlar saatte yağmur mu yağmur ya? Tsunami nereden geliyordu bu arada?
Ana benim arkamdan geliyor.
Abo, ne zaman geleceği de belli değil. Herhalde yağmur bize geliyor diye bir haber verdi arkadaşlar. Şöyle geliyorsa hızlıca o zaman bitirelim arkadaşlar üstünü. Tamam arkadaşlar hallettim vallahi, çok iyi oldu. Şöyle hallettim mi? Tamam bu tarafları da kapatayım. Hop şöyle kapa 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 kapa. Hop güzel. Vallahi var ya, evin, evimizdeki en iyi evi yaptık galiba.
Ana çok büyük oldu, bu kadar evde biz yaşayamayız daha.
Bence yaşarız, niye yaşamayak ya? Babam baksana fıstık gibi ev yaptı. Vallahi ıslanıyorlar ama kartonlar baksana da çökmüyor.
Evet ama yağmur bakar mısınız? Tabii ki de içeriye giriyor kartondan olduğu için. O kadar da olsun yani. Neyse arkadaşlar evimizin dışarısını bitirdik. Şimdi hemen şöyle kapıyı katalım ve evimizin içini arkadaşlar dolduralım. Şimdi evimizin içine neler yapalım söyleyin bakalım.
Baba ilk önce ışıklandırma yap.
Tamam oğlum, ışıklandırmayı halledelim. Şöyle arkadaşlar şu gördüğünüz ışıklandırma tozlarından biraz kullanalım bakalım. Tamamdır. Başka ne yapalım ışık taşından başka? Biraz arkadaşlar meşale katalım. Şu şekilde. Hop böyle meşalelerimizi katalım. Hatta niye meşale katıyoruz ki? Direkt lamba katalım. Aynen arkadaşlar. Lamba katarsam daha kolay olur. Şöyle hop buraya lamba katalım. Tamam. Böyle yazdık. Burada lambalarımız vardı. Başka nerede lambalarımız vardı? Bakalım şöyle bir. He, başka yok yani lamba. Gördüğüme göre. Şöyle arkadaşlar şu tarafları şöyle lambaları doldurayım. Diğer tarafı da yapacağım çünkü. Hop bunlar yandı. Hızlıca şöyle. Hop. Bunlar çalışa dursun. Şöyle hepsini çalıştıralım arkadaşlar. Tamam bunları çalıştırdık. Çok iyi oldu valla. Şöyle şimdi yapmamız gereken arkadaşlar bir üst tarafı da yapacağım. Şöyle lambaları. Hop bu tarafları da yaptım.
Çok iyi oldu baba.
Evet oğlum vallahi her taraf aydınlık oldu. Neyse arkadaşlar etrafı Allah'tan görüyoruz. Şimdi alt kısmımıza arkadaşlar hemen odun yapalım. Şöyle odun yapmak için hop şöyle yazacağız. Tamam arkadaşlar odunumuzu da yaptık. Ee, başka ne yapalım? Yatak falan ekleyelim. Aynen. Şöyle yatak eklemek için arkadaşlar şunları şöyle katayım.
Baba bence yatak eklemene gerek yok ya.
Var oğlum var. Niye yok ya? Baksana oğlum çok fazla güzel yataklar var. Sizlere ayrı bir yatak yapacağım. Şöyle ben de kendime büyük bir yatak yapacağım. Hatta üçümüze de büyük yatak yapayım. Şöyle ha, Mahmut'a pembe yatak, bana mavi yatak. Hop oğluşa da arkadaşlar mavi yatak. Ama Mahmut pembe yatacak.
Ana ben onda yatmam vallahi, şimdiden söyleyeyim, en güzel mavi.
Yok öyle vallahi yatacaksın. Yatmazsan yerde yatarsın Mahmut.
Hani of ya, ben sizi yatmak niye bu kadar zor ya?
Ana ne dedin lan demin sen?
Hani dedim ki valla ben niye pembede yatıyorum da mavide siz yatıyorsunuz?
Ee, Mahmut sen pembeyi seviyorsun. Pembeyi sevdiğin için ben de sana pembe yatak verdim Allah Allah. Ne olmuş yani? Tamam. Fıstık gibi oldu valla. Beğendim ben bu evi. Şimdi şurayı da arkadaşlar şöyle hop kapatayım. Aynı şekilde diğer tarafı da yapacağım. Şöyle. Hop güzel. Şimdi yapmamız gereken arkadaşlar başka ne vardı? Bilgisayar katalım. Bilgisayarımız olsun. Ee, canımız sıkıldığında biraz bilgisayar oynarız. Belki sizle beraber bir valo maçı yaparız oğlum.
Haydi bakalım baba, bayağı da çalışıyorum ha. Bayağı iyi oynuyorum ben Valo'yu. Sizi bir yeneyim de görün.
He yenersin oğlum yenersin. Şöyle üç tane şuraya bilgisayar katalım arkadaşlar. Şöyle tamamdır. Hemen şu bilgisayarlarımızın ee, şeyini katayım. Güzel. Vallahi var ya arkadaşlar. Ben çok beğendim bu tarafı. Şöyle koltuklarımız beyaz olsun. Sen buna, sen buna, sen buna. Tamam. Şimdi bir de mutfak lazım bize. Mutfağımızı da arkadaşlar hızlıca yapalım şöyle mutfağımızı. Şuradan alacağım. Ee, bu lazım bize. Bir tane arkadaşlar beyaz bundan. Bundan lazım. Ee, dolap. Şu muydu? Galiba bu arkadaşlar. Aynen bu. Bundan aldım. Ee, başka ne alabilirim? Başka bir şey lazım değil herhalde. Yani ocakları falan alalım arkadaşlar buradan. Ocaklarımızı aldım. Ee, başka lavabo. Böyle bakıyorum da bunu alalım. Bunu, bunu, bunları alalım. Vallahi her şeyi aldım arkadaşlar. Şimdi yapması kaldı. Şöyle hızlıca arkadaşlar küçük bir tane de olsa elimizde bir mutfağımız olsun bence. Çünkü yemek yiyeceğimiz arkadaşlar tek yiyeceğimiz yer burası olacak. Şöyle şöyle kapat, açık açık bırakalım, aynen buraya açık kalsın. Şöyle hop hop hop, ikili olmasın, tekli olsun. Güzel. Hallettik vallahi arkadaşlar burayı da. Şurayı da hallettim mi?
Çok güzel oldu baba.
Aynen öyle vallahi. Ben de çok beğendim. Yaptık galiba lan. Oğlum kartonlu yerde yaşarsak var ya çok Çok iyi olur. Bakalım acaba tsunami geliyor mu lan? Dışarıya bakmadık bir dakika. Arkadaşlar tsunami geliyor olabilir. O yüzden dışarıya bakmam lazım. Şöyle bakalım. Hop. Ee, şu an bir tsunami de ge- gelişmiş yok yani arkadaşlar. Evimizi su da basmadı. Çok iyi. Şu anlık iyiyiz. Şimdi arkadaşlar şöyle şunu bırakalım. Burada kalsın bu. Başka ne katabiliriz? Fırında kattık, bunu kattık, bunu kattık, her şeyi kattık. Tabaklar kaldı. Tabaklarımızı da kattık. Evimiz arkadaşlar sonunda hazır. Sadece televizyonumuz kaldı. O televizyonda da arkadaşlar şöyle yapacağım. Her yatağımızın önünde bir tane televizyon olacak arkadaşlar. Çünkü biz zenginiz. <laughs> Şöyle hop hop para. Şimdi nasıl olacak o? Bilgisayarı arkadaşlar biraz öne almam lazım. Çünkü televizyonu katabileceğim bir yer yok. Şöyle yapacağım. Böyle arkadaşlar. Tamam. Burayı böyle hallettim. Şimdi yapmam gereken başka ne var? Kasasını da şunun üstüne katayım. Şöyle. Olur herhalde. Bir şey olmaz ya. Olmaz olmaz. Ne olacak arkadaşlar? Hatta şöyle yaparım bir dakika. Nerede o? Şimdi şöyle yaparız arkadaşlar. Böyle böyle katalım katalım. Aynen hepsini öyle katalım hatta. Şöyle hepsini katalım. Tamam. Şimdi şuraya bir tane televizyon gelecek. Şöyle televizyonlara katayım arkadaşlar. Televizyon birincisi bu. İkincisi bu. Hop arkadaşlar şöyle. Ee, üçüncüsü de bu arkadaşlar. Valla nasıl güzel oldu mu sizce? Siz yorumlarda belirlersiniz arkadaşlar. Şöyle hemen lambalarımızı hepsini yakalım. Hop şöyle yansın bakalım yan yan. Lambalar size yanın, size yanın. Hop şunu da yakalım arkadaşlar. Şunları da yakalım. Tamam, her şeyimiz arkadaşlar hazır. Şimdi bakalım tsunami geliyor mu? Ay saat oldu arkadaşlar. Bir zahmet gelsin bence. Bakalım bir şöyle. Aha vallahi tsunami geliyor. Oo şuna bak, gel gel.
Baba öyle öyle.
Ne bileyim oğlum, bekleyin ben yaklaşacağım. Şöyle bakalım arkadaşlar. Nasıl bir tsunami lan böyle? Şuna bakın. Yemin ederim arkadaşlar çok yüksekte. Neyse. Oha yanına yaklaştık arkadaşlar. Oyunum kasıyor. Bu ne? Yemin ederim var ya çok hızlı geliyor. Diğeri arkadaşlar biliyorsunuz tsunami'den daha hızlı geldiği için biraz arkadaşlar bakalım evimiz dayanıklı olabilecek mi buna karşı? Umarım bence dayanıklı olur diye düşünüyorum ya. Şuna geldi lan. Oğlum evdesiniz değil mi?
Evet baba sen de gel. Korkuyorum.
Lan Mahmut etrafımız full suyla kaplandı.
Anne hele oluş gitti ama.
Ha? Oğluş nereye gitti? Oğluş, oğluş.
Anne la o ilk önce gitti la, kaçtı valla.
Allah'ım yarabbim bu çocuk ne yapacağım ben ya? Arkadaşlar şuna bakın, her tarafımız suyla kaplandı. Ne yapacağız biz burada, ne yapacağız Mahmut?
Anne valla ev su almaya başladı la.
Nasıl ev su almaya başladı? <gasps> Aha arkadaşlar damlalar akmaya başladı. Umarım arkadaşlar ölmeyiz ya.
Anne öleceğiz la. Anne öleceğiz la.
Dur bakalım ölmeyiz belki Mahmut, ölmeyiz. Arkadaşlar umarım ölmeyiz. Ölürsek var ya kesinlikle arkadaşlar hayatta kalamayız. Neyse Mahmut acil buradan kurtulmamız lazım. Gel beni takip et, gidiyoruz. <gasps> Çıktım yukarıya, çıktım, gel. Gel Mahmut gel. Geliyorsun değil mi?
Ana geliyorum la la. Ana geliyorum la.
Gel Mahmut gel gel. Arkadaşlar bu ne böyle? Bu devam etmemiş böyle. Nereye gitti bu? Bu tarafa doğru gitmiş. Gel Mahmut kaçıyoruz gel.
Ana geliyorum geliyorum, bu nasıl bir şey la?
Bilmiyorum vallahi Mahmut, bilmiyorum. Çok değişik bir tsunami. Hemen arkadaşlar buradan kaçmamız lazım. Kaçın lan hayvanlar, kaçın lan, bize bize uğraşmayın bizle. Hemen şuraya gidelim arkadaşlar, hemen gidelim.
Ana kaçta sakar, bu bizi yok edecek la.
Harbiden. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sağ taraftaki videoyu ve sol taraftaki videoyu izlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay arkadaşlar. Gördüğünüz gibi karton ev dayanmadı.